Geldik şimdi arkadaşlar kemoterapötik ilaçlarla alakalı soru çözmeye. Hadi bakalım. İlk sorumuz hangi antifungal sukalen epoksidaz enzimini inhibe eder? Çok güzel bir final sorusu çıkmış. Her zaman çıkabilecek bir soru arkadaşlar. Hatırlayalım beraber mekanizmayı önce. Dikkat. Mantar hücresinin dışında duvarı var, içinde membranı var. İlaçlarımızı S L edeceğiz. Yani tıpkı sistemik lupus eritematozus gibi S L edeceğiz yukarıda. S, sukalen, lanesterol ve esterol. Sukalenden lanesterol yapan enzim sukalen epoksidaz. Lanesterolden ergesterol yapan kim arkadaşlar? on dört alfa metilaz. Bu yapılan ergesterol arkadaşlar hücre membranına girer ve hücre zarını oluşturur. İnsanda, memelilerde membrandaki olan lipid kolesterol ama mantar hücresinde, fungusta ise kim arkadaşlar? Ergesterol. Tamam, süper. Şimdi dikkat. Membrandaki ergesterollere bağlanıp bunları yana doğru çekip zarda delik oluşturan, böylelikle iç ortamla dış ortam arasında iyon dengesini bozan ajanımızın ismi arkadaşlar her zaman çıkar. Amfoterisin B ve nistatin. Soru: hangi ilaçlar membranda por delik yapar? Membranda ergesterole bağlanır? Cevap amfoterisin B ve nistatin sınav sorusu. Tamam, güzel. Devam. on dört alfa metilazı engelleyerek ergesterol oluşumunu engelleyen kim? O da bizim meşhur arkadaşlar azollerimiz. Yani itrakonazol, flukonazol, vorikonazol, posakonazol, azolle bitenler. Tamam. Sukalen epoksiz'i engelleyen kim? Şu anki sorumuz terbinafin. Ne yapıyormuş? Kendisi lanosterol sentezini baskılıyormuş. Her zaman sorulur. Devam. Hücre duvarının sentezini engelleyen kim arkadaşlar? Cevap kaspofungin. Çok güzel soru. Kendisi duvara etki eder. Mükemmel bilgi. Devam. İçerideki nükleik asite yani D N A materyaline etki eden kim? Cevap flusitozin sınav sorusu. İçerideki mikrotübüllere etki eden, mikrotübül yapan kim? Gliserofulvin. Dikkat, hepsi tek tek sorulur bunların. Şimdi sorumuza bakarsak sorumuza ne diyor arkadaşlar? Lanosterol sentezini engelleyen, sukalen epoksiz'i inhibe eden ilacımız kim? Cevap kim olacak? Tabii ki terbinafin. Ne yapıyormuş kendisi? Sukalen epoksiz'i engelliyormuş. Tamam, geçtik. Bu sorumuz hangisi oksijen bağımlı transporta gereksinim duyduğu için anaerobla etki etmez? Mükemmel bilgi. Bizim antibiyotiklerimizden arkadaşlar bir grup var ki oksijenli ortamda çalışıyor. O yüzden sadece aeroblara etki ediyor. Anaerob etkinliği yok. Kim o? Aminoglikozitler. Aminoglikozitler, amikasin, netilmisin, paromomisin, işte spiramisin gibi pek çok ilaç ne yapıyor arkadaşlar? Sadece aerob etkinliği var. Peki sadece aerob etki eden yani anaerob etki etmeyen diğerleri kimler? Aminoglikozitler, aztreonam ve polimiksin. Bu gördüğün üç ilaç sadece aerob etkili, anaerob etkinliği yok. Peki bunun farklı sorusu nasıl gelir? Şöyle gelir arkadaşlar. Hatırlarsak bizim gastrointestinal sistemimizde florada bir sürü bakteri var. Eğer ki ben bir antibiyotik alırsam, örneğin üst solunum enfeksiyonu oldum, bir antibiyotik aldım. Bu antibiyotikleri de buradaki bağırsaktaki iyi bakterileri öldürürse Ortamdaki kötü patojen bir bakteri çoğalırsa ve bu bakteri kolit yaparsa buna pseudomembranöz enterokolit adı verilir. Yapan bu kötü huylu bakteri kim? Clostridium difficile. Yani ne oldu? P M E oldu. Peki bir insanın P M E olması için hangi antibiyotiği kullanmış olması lazım? Bağırsaktaki iyi bakterileri, iyi anaerobları öldürenleri kullanmış olması lazım. Doğru mu? O zaman pek çok antibiyotik ne riski var? Cevap P M E geliştirme riski var. Peki soru, hangi antibiyotiğin P M E geliştirme riski yok? Çünkü o bakterinin, o antibiyotiğin anaerob etkinliği yok. Cevap işte bu üçü. Bu üç arkadaş anaeroba etki etmediği için ne yapmaz? Tabii ki pseudomembranöz enterokolit gelişmesini riskini arttırmazlar. Tamam. Bunu demek ki tersten bize sınavda böyle sorabilir. Der ki hangi antibiyotik pseudomembranöz enterokolit riskini arttırmaz? Çünkü anaerobları etki etmez. Cevap aminoglikozitler, aztreonam ve polimiksin olacak. Evet, az önce çözdük arkadaşlar. Skualen epoksitazı engelleyen, ergosterol sentezini engelleyen kimdi arkadaşlar? Terbinafin değil mi? Terbinafin geçtik. Hangisi hücre zarında delik açar? Membrandaki ergosterollere bağlanıp bunları kenara doğru çeken, dolayısıyla membranda delik açan kimdi arkadaşlar? Tabii ki amfoterisin B ve kim? Nistatin. Bu iki arkadaş ne yapıyor? Membranda delik açıyor. Por yapıyor. Tüberküloz tedavisinde izoniazid, rifampin, etambutol ve pirazinamid tedavisi kullanan hastada hangi yan etki için takibe gerek yoktur? Şimdi izoniazid arkadaşlar kendisi B altı eksikliği yapar. B altı eksik olduğu için arkadaşlar hastada anemi, kansızlık ve dikkat epilepsi yani havale olur. Rifampin çok güzel karaciğer harabiyeti yapar. Karaciğer gider. Bir de arkadaşlar vücuttaki sıvıları kırmızıya boyar. Soru, hangi ilaç sıvıları kırmızıya boyar? Cevap rifampin. Çok güzel bilgi. Etambutol çok güzel optik nörit yapar. Yani görmeyi bozar. Pirazinamid arkadaşlar ürik asit artırır, hiperürisemi yapar. Şimdi bakıyoruz. Ürik asit artıran kim? Pirazinamid bu yapar. Tam kan sayımı saymam lazım. Niye? Tabii ki anemi oldu, kansızlık oldu. İzoniazid. Görme alanı testleri etambutol. Doğru. Yukarıda. Karaciğeri bozan kim? Rifampin gitti. Ne yok? B on iki değil. B altı eksi deseydi cevap doğru olurdu. Çok güzel bir final sorusu, tamam. Bu soru hangisi endikasyon beraber verilmemiştir? Zor soru. Ekulizumab arkadaşlar paroksismal nokturnal hemoglobinuride kullanılır. Doğru. Yeni bir ilaç arkadaşlar kendisi. Kompleman beşi engelliyor. Filgrastim kendisi e, gra, e, kolonilere uyarıyor. O yüzden nötrofilleri arttırıyor. Nötropeni tedavisinde kullanılıyor. Doğru. Romiplostim bu da arkadaşlar trombosit kolonisini arttırıyor. O yüzden trombositopeni durumunda kullanılıyor. Doğru. Oprelvekin Oprel on bir gibi geliyor bu. on bir yani interleukin on biri uyarıyor. O yüzden trombosit sayısını arttırıyor. O yüzden trombositozu değil trombositopenide verilir. Trombosit azlığında verilir. Trombosit kolonisini ne yapmak için? Uyarmak için. Tamam. Çok güzel soru. Darbepoetin dikkat tıpkı eritropoietin gibi E P O demek eritropoietin. E P O ne yapar? Anemi durumunda kullanılır. Ne yapar? E P O kemiklerini uyarır ve Hemoglobin sentezini arttırır. Alyuvar sentezini arttırır. Darbepoetin ve eritropoietin. Hangisi kanser tedavisi kullanılan M A B'larla birlikte doğru verilmemiştir? Zor soru ama hocanın sormuş. O zaman bileceğiz. Cetuximab E G F'nin M A B'ı doğru. Yani epidermal growth faktörü bağlar. Bevacizumab şu V'den yakala V E G F yani vasküler endoteliyal growth faktörü bağlar. Doğru. Nerede kullanılıyor? Özellikle bir insanın gözüne damarlanma artmışsa, vasküler endotelyal growth faktör artıp gözde damarlanma varsa kim gibi? Diyabetli hastalarda makula dejenerasyonunda bu durumda veriliyor. Trastuzumab her ikiyi bağlar. Çok güzel bir meme kanserinde kullanılıyor. Meme kanserinde. Rituximab C D yirmi bağlıyor. Doğru. Ipilimumab P D L biri bağlıyor. Değil arkadaşlar. Alakası yok. Kendisi C T L A dört ile alakalı. P D L bir ile alakası yok. Geçtik. Tetrasiklin için hangisi yanlış? Kendisi otuz S'e bağlanır. Doğru. Kalsiyumla veya sütle alırsak emilim azalır. Çok güzel bilgi. Tetrasiklin kalsiyum veya sütle alındığında emilim absorpsiyonu bozuluyor. Çok güzel bilgi. Pseudomonas etkileri yoktur. Çünkü pseudomonaslar doğal tetrasiklin dirençlidirler. Çok güzel bilgi. Yeni doğanda pseudomonas sever yaparlar. Doğru bilgi. Tamam. Bu soru aminoglikozitler için hangisi yanlış? Kendisi protein sentezini inhibe ederler ve dikkat irreversible inhibe ederler. Bu yüzden kendileri bakterisideldir. Tamam. Bakterisideldir. Reversible değil. Post antibiyotik etkisi var. Çok güzel bilgi. Yani kanda konsantrasyonu düşse bile hala bakterileri öldürmeye devam ederler. Çok güzel bilgi. Ampisilinle sinerjist etki yapar. Doğru. Aminoglikozitler artı penisilin grubu güzel sinerjist etki yaparlar. Gram negatif ve aerob etkileri var. Doğru. Anaerob etkinlikleri yoktur. Çok güzel bilgi. Hem kulağa hem böbreğe toksik. Kim gibi? Vals. Va, vankomisin. A, aminoglikozitler. L, loop diüretiği furosemid. S kimdi? Sisplatindi. S de kimdi? Sisplatin. Hangisi nöromüsküler kavşakta asetilkolin reseptörünü aktive ettiği için spastik felç yapan antihelminttir? Çok güzel soru. Kim arkadaşlar? Tabii ki pirantel pamoat. Bakalım beraber. Bu bir helmint hücresi olsun. Helmintin içine kalsiyum sokarak helminti kasa kasa öldüren kim? Prazikuantel. Bunu sınavda bekle. Soru hangisi kalsiyum sokar? Cevap prazikuantel. Devam. İçerideki nikotin reseptörü uyararak yine kasa kasa öldüren kim? Pirantel pamoat ve levamizol. Pirantel pamoat ve levamizol ne yapıyormuş? Reseptörü uyararak yapıyormuş. Bu reseptörü bloke ederek kasılmayı engelleyip felç yaparak yani gevşek felç, flask felç yapan kim? Piperazin. Tamam, piperazin. Devam. İçeriye klor sokarak eksi yüklü iyon felç yapan gevşeten kim? Ivermectin. Bu arkadaş ne yapıyormuş? Bu da klor sokuyormuş. Çok güzel bilgi. Permetrin bu da sodyum kanalını bloke ederek sodyum girişini engelliyor. Güzel bilgi. Dikkat. İçerideki mikrotübülleri engelleyen kim? Albendazol, mebendazol. Ne yapıyor bu? Mikrotübül inhibisyonu yapıyor. Her zaman soru arkadaşlar. Niklozamid yapıyor. O da elektron transport zincirini engelleyerek helmintin enerji üretmesini engelliyor.
Şistozomiyaz tedavisinde ne kullanılır? Çok güzel soru arkadaşlar. Kim? Prazikuantel. Sestotlarda ve trematotlarda ilk kullanılacak ajan ortak ilaç kim? Prazikuantel. Her zaman sorulur. Soru: şistozomiyazda ne verilir? Cevap prazikuantel. Her zaman sorulur. Ne yapıyordu bu? İçeriye kalsiyum sokarak, kasarak öldürüyor. İvermektin ne yapıyordu? Klor sokarak, gevşeterek öldürüyordu. Tamam. Bu soru hangisi hücre bölünmesinde dönem spesifik etki yapmaz? Yani spesifik değildir diyor. Şimdi dikkat. Hücre hayat döngüsünde G bir var, S var, G iki var, M var. Bunlardan bazı ilaçlar örneğin M fazını etki ediyor. Yani mikrotübül oluşumuna, mitoza etki ediyor. Kim o örneğin? Vinkristin gibi, paklitaksel gibi ilaçlar. Örneğin bir ilaç var, G iki etki ediyor. iki demek ne demek? Tıpta B demek değil mi? Bir fosfat, iki fosfat demek. B, L, O, misin. Bleomisin ne yapıyormuş? Bu da G iki etki ediyormuş. Anlaştık mı? Süper. Örneğin S fazı yani çoğalma fazı etki edenler var. Kim onlar? Örneğin bizim metotreksat gibi folik asitlerimiz. Tamam mı? Buna ne yapıyor? S etki ediyor. Paklitaksel, docetaksel bunlar da M fazına M'ye etki ediyor. M'ye. Bu da S fazına. Ama dikkat, buraya non-spesifik hepsini harap edenler kimler? Bizim alkilleyicilerimiz. Alkilleyiciler çok ağır ilaçlar. Kim bunlar diye bakarsak arkadaşlar bizim meşhur siklofosfamid, dikkat, tiotepa, dikkat, klorambusil, alretamin, sisplatin, busulfan. Bunlar arkadaşlar alkilleyiciler. Bunlar dönem spesifik etki yapmaz. Non-spesifik öldürme yaparlar. Çok güzel zor soru. Hangisi M R S A, Methicillin Resistance Staph aureus'ta kullanılan protein sentez blokörüdür? Bak korkma sorudan. Çıkmış sınav sorunu. Şıklara bak. Hiç üst tarafı okuma. Protein sentez blokörü soruyor buna. Seftriakson ne yapar? Hücre duvar blokörü. Gitti. Vankomisin duvar. Gitti. Streptomisin protein sentez blokörü dursun. İmipenem duvarla alakalı karbapenemlerden gitti. Tigesiklin ve streptomisinden dikkat. Hangisi staff'ta veriliyor? Tabii ki tigesiklin veriliyor arkadaşlar. Çok güzel sınav sorusu. Tigesiklin veriliyor. Çok güzel sınav sorusu. Niye? Çünkü streptomisin arkadaşlar bir aminoglikozit. Aminoglikozitler nerede veriliyordu? Gram negatif aeroblarda veriliyordu. Gram negatif aeroblarda kim kullanılıyor? Cevap streptomisin. Staph ne? Gram pozitif. Ne yapalım o zaman? Verilmez. Demek gram negatif aeroblarda streptomisin veriliyormuş. Hangisi intestinal yani bağırsaktaki amebiyaziste kullanılan ajandır? Şimdi ben şöyle aklımda tutuyorum arkadaşlar. Karaciğer etkililer var. Bağırsak etkililer var. Hem karaciğer hem de bağırsak var. Bağırsak bir dip değil mi? Dip bir kuyu. Dip etkiler. Dip ne? D. Diloksanoat. Dikkat. I. İyodoquinol. P. Paramomisin. Demek ki bu üç ajan bağırsak etkiliyor. Göstereyim ben size. Soru. Bağırsak lümenine kime etkiler arkadaşlar? Diloksanit furoat, iyodoquinol ve paramomisin. Karaciğer etki edenler kimler? Klorokin ve emetin. K. Hem lümen hem karaciğer etki eden kim? Adana ve dikkat Bursa. Metronidazol, tinidazol. Bunlar hem karaciğer hem de bağırsak etkilerler. Çok güzel sınav sorusu.
Çok güzel sınav sorusu. Bunu sorarlar. Hangisi hem karaciğerdeki amiplere hem de bağırsaktaki amiplere etkiler? Cevap Adana ve Bursa. Hangisi en fazla bulantı kusma yapar? Hasta kanser tedavisi alıyor. Veriyorsun habire kusuyor. Kim arkadaşlar? Sisplatin çok fazla kusturur. Gel beraber yeniliklere bakalım. En çok sorulanlar. L-asparaginaz ne yapar? Pankreatit yapar ve anafilaksi yapar. Sorulur. Dikkat. Sisplatin çok böbrek toksiktir. Çok kulak toksiktir. Böbrek ve kulak toksiği son kez söylerim. Wing V vankomisin, A aminoglikozitler, L loop diüretikleri, S kimdi? Sisplatinde. Çok fazla ne yapıyormuş? Emezis yapıyormuş. Ama ne yapmıyor? Kemik iliğini baskılamıyor. Yani kemik iliği süpresyonu yapmıyor. Mitomisin mikroanjiyopatik hemolitik anemi yapar. Çok güzel bilgi. İrinotekan, topotekan Gilbert yapar. İshal yapar kişi çok fazla. Siklofosfamid arkadaşlar hemorajik sistit yani kanlı mesane yapar. Çok güzel sınav sorusu, tamam mı? Geçtik. Hangisi kardiyak eko takibi lazım? Yani kalbe toksik. Kim arkadaşlar? Doksorubisin. Doksorubisin, daunorubisin arkadaşlar kalbe toksik. Bunu engellemek için hastaya arkadaşlar dextrozoksan verilir. Soru: doksorubisin hasta tedavi olan hastaya ne verilir? Cevap dextrozoksan verilir. Siklofosfamid az önce gördük. Hemorajik sistit yapıyordu. Yani mesane toksikti, kanlı mesane yapıyordu. Tedavide ne veriliyor? Mesna veriliyor. Çok güzel soru. Sisplatin neydi? Böbrekleri toksikti, tedavide amifostin veriliyor. Metotreksatta tedavisinde lökoverin veriliyor arkadaşlar. beş fluorourasil tedavisinde arkadaşlar üridin triasetat veriliyor. Bunların hepsi arkadaşlar karşımıza zehirlenmeyle kullanılan ajanlar her zaman sorulur. Güzel sınav soruları, tamam. Geçtik. Evet arkadaşlar, umarım sizler için güzel, verimli bir soru çözümü olmuştur. Sorular üzerinden farmakolojide final soru çözümü yaptık. Tıp Akademisi'nin içerisinde bunların daha fazlası ve devamı var. İsterseniz Tıp Akademisi içerisinde eğitim oluştur sekmesini tıklarsanız videoların altında buradan direkt bir ekran açılacak. O ekranda uçak bileti arar gibi burada anahtar kelimeyi yazdığınızda örneğin buraya antikolinerjik, örneğin şizofreni ilaçları, örneğin kemoterapikler diye yazdığınız anda altta direkt size öneriler çıkacak. Oradan direkt istediğiniz alt başlık dersi anlamadığınız, takıldığınız dersi direkt alıp izleyebilirsiniz. Bununla alakalı çok cüzi fiyatlara beş T L'ye, on T L'ye çok rahatlıkla örneğin depresyon ilaçları, örneğin antipsikotikler, anti Parkinsonlar gibi pek çok konuyu alıp direkt onları izleyebilirsiniz. Pek çok farklı dersi izleme imkanınız mevcut arkadaşlar. Yine Instagram'dan, Telegram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan da çokça bilgi paylaşılıyor. Bunlar da sizin tıbbi gelişiminiz için çok önemli. Hepinize sınavınızda şimdiden başarılar. İnşallah finalde çok güzel puanlar alır. Çok rahatlıkla üçüncü sınıfı geçer, dörde ilerlersiniz. Klinikte, stajlarda inşallah daha fazla demo derste görüşmek üzere. Hepinize başarılar arkadaşlar.